Sevgili kovalar, dokuz Mart'ta oluşan güneş tutulmasının ardından aslında çok aktif bir haftanın içerisindeyiz. Özellikle iş hayatınız, e, özel hayatınızla alakalı hareketli bir hafta içerisinde olacaksınız. Sadece bu hafta dikkat etmeniz gereken konular birilerine para transferi, para alışverişi yaparken bu konularda yarın bir gün kırgınlıklar ya da aranızda problemler çıkabileceğini göz önünde bulunarak para alışverişlerinizde çok dikkatli olmanız gerekiyor. Özellikle dostlar, arkadaşlar, iş hayatınızda ortaklıklar her şeyi kapsayabilir bu e, parayla ilgili olaylar. O yüzden arkadaşlarınızla dostluklarınızı bitirmek istemiyorsunuz, ortaklarınızla aranızın açılmasını istemiyorsanız yapacağınız para alışverişine çok dikkatli olmanız gerekiyor. Ama baktığımızda iş hayatınızla ilgili isminizi bir yerlere taşımak, e, yapmış olduğunuz işin arkasında durmak, kariyer hedeflerinize ulaşmak, aşk hayatınıza yeni bir düzen, düzen getirmek, ortaklaşa yapılacak yeni teklifler, yeni oluşumların içerisinde bulunmak adına güzel bir hafta içerisindesiniz. Bu tutulmanın enerjisinin ardından aslında Nisan'ın on beşine kadar güzel bir enerjiyle devam edeceğimizi söyleyebiliriz. Bunun müjdesini şimdi, şimdiden verelim ama yirmi üç Mart'ta oluşacak Terazi burcundaki halkalı dolunayın öncesinde bence her şeyi yerlerine koymanız gerekiyor. O durumda duygusal durumunuz çok karışacağı için duygularınız ve mantığınız arasında kalabilir, kararlarınızı vermekte zor, zorluklar yaşayabilirsiniz sevgili kovalar. Bu hafta sizin için çok önemli. İş hayatınız, özel hayatınız, mali konularınızın hepsinin değişikliğini hızlı bir şekilde yapabileceğiniz bir hafta içerisindesiniz. Hafta sonuna kadar da çalışmak ya da hafta sonu bile çalışmak sizin için çok önemli olmasın. Çünkü hayatınızın genelini etkileyecek bir hafta içerisinde olacaksınız sevgili kovalar.